Her önüne gelen profesör yaparlarsa olacağı bu.
Kaçakçı mı olsaydı?
Annem de hiç hoşlanmıyor Alya'dan.
Çok sevinme, senden de hoşlanmıyorum.
Karaciğerini verir misin lütfen?
Kızımın ölmesini istedi, ona mı gelin olacaktı?
Hele bak diyene bak. Sen vurmadın yengeyi.
Tekrar geçmiş olsun. Sen karşımıza çıkmasana artık.
Boran'ım karşıma getirseydi asla müsaade etmezdim evlenmesine.
Şimdi abime vermeye çalışıyor laflara bak.
Anne de bizi izlesin. İncinir mi incinir sonra.
Bu kadar mühim bir konuyu konuşmak için iş yerimi seçtim.
Ne yapacaktım? Seni yemeğe mi çıkaracaktım?
Ha, Uğur Bey de pek yakışıklı adam.
Vallahi beni hiç ilgilendirmiyor.
Umarım eğlenmişsindir.
Halay çektim.
Cihan Halis Bey'in deposunu yakmış, cezaevindeymiş. Neler oluyor?
Sizi hiç ilgilendirmez Mine Hanım.
Abi biz yengeyi doktor sanıyorduk, sen eminsin.
Anlattıklarımı anlayabiliyor musun?
Yok, anlayamıyorum, ben hödüyüm ya. Ben o zehrin ticaretini yapmıyorum, yapmam.
Ya Cihan ne yapıyorsun? Portakal mı taşıyorsun? Adam belki evli.
Bekar.
Adamla aynı hastanede çalışıyoruz ya, karşılıklı geliyoruz ya her gün.
Biraz sabret, kovacağım dedim ya.
Zahmet etmeyin, zahmet olmasın diye şey yapıyor.
Öyle mi diyorum?
Cihan ben boşanma avukatı mıyım?
Beni hiç ilgilendirmiyor.
Mine de hemen gelip sana yetiştirmiş, öyle mi?
Yok, başkası yetiştirdi.
Neden? Mine başka işlerinde mi meşguldü? Senden nefret ediyorum. Ailenden nefret ediyorum.
Sanki biz sana çok bayılıyoruz da. Annem de ne yapar? Yakın zamanda hareme çevirir orayı.
İyi. Sen de Sultan Süleyman olursun.